Döviz kurlarında yaşanan tarihi yükseliş ve uygulanan yeni ekonomik politikaya Abdülkadir Selvi'den eleştiri geldi. Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, iktidarın hedefinin düşük faiz, makul yükseklikte bir kur ve büyüme olduğunu söylerken, uygulanan yeni ekonomi politikayı eleştirdi. İktidarın 3 ila 4 ay içinde ekonominin dengeye oturmasını hedeflediğini söyleyen Selvi, şu ifadeleri kullandı: Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce kendisini ziyaret eden İş Konseyi üyelerine, halkın 2022'nin ikinci yarısından itibaren ekonomideki rahatlamayı hissedeceğini söylemişti. Erdoğan, kimsesizlerin kimsesi olduğu için onu Pınarhisar cezaevine attılar ama bu millet onu Cumhurbaşkanı yaptı. Erdoğan, yoksulun, fakirin, fukaranın, dar gelirlinin refah düzeyini yükselttiği için şimdiye kadar girdiği tüm seçimleri kazandı. Ama yeni bir durumla karşı karşıyayız. Bu politikanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu yeni politika halka acı reçete anlamına gelir mi? Dilerim gelmez. Çünkü Türk siyasi hayatı vatandaşa acı reçete yazanlara ilişkin örneklerle dolu, ifadelerini kullandı. İktidar eleştirisinin ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na da yüklenen Selvi, Kılıçdaroğlu helalleşme yolculuğuna çıkıyorum deyince heyecanlanmıştım. Çünkü Kılıçdaroğlu, benim liderliğini yaptığım partinin de geçmişte yarattığı derin yaralar vardır, diyordu. Yarası olan topluluklarla helalleşmeden söz ediyordu. Tek parti döneminden başlayarak CHP tarafından haksızlığa uğradığını, zulme maruz kaldığını düşünenlerle helalleşmek istiyordu, ifadelerini kullandı.